Necati anteni kurcalama anteni. Başlaya.
Dur bakalım şuradan konuşabiliyoruz mu uşaklarla ya?
Arap'ın adı Muhammed herhalde.
Alo. Sesimi duyuyor musunuz ağabeysini? Alo. Takım. Alo. Şşt. Uşakla. Peşim sıra gelin. Vallahi kimse duymadı beni. La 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 la. Ağzına tükürdüğüm sen.
Eyvah.
Ağzına tükürdüğüm seni. Aa, bayılttı beni, görüyor musun Faside?
Dur hemen
Ağzına tükürdüğümün kızı.
hemen geliyorum. Dur.
Lan kız beni geldi vurdu ya. Dokunma kız.
Nerede bu kız ya?
Öldüm. Püh. Oradaydım işte bak orada leşim orada, gir bir Fatiha et başımda. Sağa gir sağa.
<laughs>
Geldim geldim. Sen uçakta mısın?
Yo. Bak geldim ben buradayım.
Dur o kalabalığın içine geliyorum ben şimdi.
Dur dur kalabalık değil buradayım.
Ben oyuna giremedim. Hah yüklendi. Anam benimle beraber bir oğlan daha geldi. Ay senin misin oğlan sandım.
Aşk olsun.
<laughs> Bir dakika. Şuradan ben seni davet edeyim. Beraber atlayalım. Çözdük oyunu ya. Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri hepinize merhaba efendim. Yeni bir P U B G macerasından hepinize merhaba. Nuruş merhaba.
Merhaba.
Ne var ne yok bakalım.
Ya ilk oynadığımız videoda çok kötüydük ama
Gene fena değildik ya. Güzel yorum yapmışlar.
bilmiyorduk ama o zaman.
Öğrendik ama şimdi. Oho level benim kaç? Komutan olduk ya. on bir mi level kaç? Bak artık aşağıya hızımızla şey yapıyoruz. Hızından uçmayı falan öğrendik yani.
Neyi öğrendik?
Aşağı daha hızlı iniyoruz. Allah'ın botlarına göre daha hızlı iniyoruz aşağı şu an.
Bu mu, bu mu yani?
Evet bu çok güzel bir özellik. Bir dakika Nur, niye aramızda yine mesafeler var? Sen benim beraber atlayalım davetimi kabul etmedin mi Nuruş?
Ettim.
Allah Allah. Allah'ım morga mı girdim? Nereye girdim ben ya? Tövbe bismillah. Hiçbir şey de yok burada. Silah alabildin mi Nur?
Hı hı.
Ama alacağım.
Ben de dürbün aldım. Allah takacak tüfek de nasip eder inşallah. <laughs> Telefon donuyor benim ya. Açılır mısın kapıcık? Ah, silah da buldum silah. On tane de mermisi var ama olsun. Otomatik yap da. Heh. Sevmez olaydım. Görmez olaydım.
Tamam, silah da aldım.
O güzel gözlerini görmez olaydım.
Susar mısın?
Hayırdır ya, bu ne artistlik?
Yine oyun alanının dışındayız, yine dışındayız.
Tamam, daha iki dakika var, gidiyoruz. Şuralarda araba buluruz. Zaten bu oyun alanını takip ediyoruz diye anasını satayım oyun oynayamıyoruz ki. Oh. Şu sargı bezi çok işe yarıyor ya. Her yerimizi sararız, aldım.
Öyle şeylerden ben de çok aldım ya.
on tane. O selamünaleyküm.
Aa, merhaba. Ase, hadi gidelim.
Şuradan burada bir yerde bir araba bulduyduk biz evvel ama. Diplerde miydi? Dolaşıp geleyim mi Nur?
Ya dolaşma ya, yolda buluruz, gel. Aa, iki numaraya vallahi burada bir şey diyorlar. Düşman var.
Geldim.
Aa, araba buldum, gel gel.
Helal olsun. Hatırlıyorum ya, burada bir şey vardı. Nur ben mi süreyim sen mi sürersin?
Sen sür sen, seni şimdi çekemem.
Uslu başlı ben süreyim. Atla. Sırt taşı açarsın, iyi yapış.
Çizgiyi takip edeceksin oyun alanına gitmek için.
Biliyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Biz salağıyız, biz hiçbir şey bilmiyoruz. Ah yavrum ne gidiyor be. Hey.
Ya hemen durma işte silah düşman görünce ya.
Tamam Nur.
Sen yoluna git.
Şu sevgili iki numarayı
Öldü iki numara.
Allah rahmet eylesin.
Bir tek ikimiz kaldık bizim takımda.
Biz bize yeteriz.
Nasıl birinci olduk geçen gün?
Birinci olduğumuzu da söylemem.
Nasıl birinci olduk? Nasıl çorba parası çıktı yazdı? Bunun da mazotu mu bitti ya? Bu benzinin mi bitti bu?
Dur, bende var.
Hemen ilave et Nuruş.
Kullanıyorum. Tamam.
Sen ne ara benzin aldın ya? Tam geçim hanımı yemin ediyorum. Aa düşman.
Eyvah, benzin dolduruyorum diye yaptığım şeye bak.
Eyvah. Nerede o pislik?
Muhammed bayılttı beni ya. Üf.
Tamam canını sıkma ya dur. Anam. Benim telefon dondu düşmanı görünce. Bir baktım ölmüşüm.
Evet, benim de dondu. Boş ver bir daha.
Tamam hadi bismillah de. Evet yeni bir bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, bir dahaki bölümde Nur beni öldürsün isterseniz daha çok izlemek olmadı ya. İşte YouTuber olmayınca böyle oluyor. Biz YouTuber değiliz ki.
Neysin bakayım sen?
Ben Kastamonu.
Hep ben sana koşuyorum. Bir kere de sen bana koş be.
Sen bana bir adım at, ben sana seyirdirim be.
Hele bak, koş koş Yeşilçam gibi olsun.
Denenenenenem. Benimle evlenir misin?
Hehehe.
Bak bak yerlere yattı, saçını süpürge etti benim için ya. Nuruş üstün kirleni kalk hadi kalk. Eğinin kirleni kalk. Ondan sonra senin mayakalarını mı yıkayacaksın dersin bana. Kalk kalk. Hemen takip edelim. Davet edelim. Davete icabet et Nuruş. Bir tane Arap bir oğlan var. Bir de V D J bırak. Davet, davet edeyim dur onlara da bakayım.
O nedir acaba ya?
Dur bakalım şuradan konuşabiliyoruz mu uşaklarla ya.
Arap'ın adı Muhammed herhalde.
Alo. Sesimi duyuyor musunuz ağabeysini? Alo. Takım. Alo. Şşt. Uşakla. Peşim sıra gelin. Vallahi kimse duymadı beni. Vallahi kimse duymadı beni. Takımı da keşmekeşliğin içine soktum ha. Uşaklarla konuşuyoruz diye. Eyvah.
Biri zaten çevrim dışı.
Arap olan oğlan mı?
Yok.
Seyir delim, seyir delim, silahlara seyir delim. Nur sağa mı girersin sola mı?
Sen istediğine gir, ben diğerine girerim.
Vay işte. Gerçek bir hanım. Gerçek bir eş. Sırt çantası aldım. Şuradan çanteyi dolduralım. Bu ne? Bu da mı başka sırt çantası? Arkadaş, sen mi çatışıyorsun?
Hayır.
Çatışma sakın Nur. Kimseyle çatışma.
Çatışacak hiçbir şeyim yok zaten.
Süngüyle. Süngülerle. Ya bu telefonun bu donmasını ben ayar oluyorum ya. Allah Allah.
Allah'a şükür artık silahım var. Dur tava da alayım, seviyorum ben tava.
Davayla vurdu, davayla, davayla. Sevmez olaydım. Piksel piksel Anadolu. La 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 la. Ağzına tükürdüğüm sen.
Eyvah.
Ağzına tükürdüğüm seni. Aa, bayılttı beni, görüyor musun Faside?
Dur hemen.
Ağzına tükürdüğümün kızı.
Hemen geliyorum. Dur.
Lan kız beni geldi vurdu ya. Dokunma kız.
Nerede bu kız ya?
Öldüm. Püh. Allah fasit seni.
Bulamadım vallahi. Beni izlemek ister misin? Çıkayım mı?
İzleyin hadi izleyin ya. İzleyin. Ya nasıl üzüldüm Nur.
<laughs>
Allah'ın kızı geldi beni vurdu ya. Oradaydım işte bak orada leşim orada. Gir bir Fatiha et başımda. Sağa gir sağa.
Ya
İşte hayat böyle. Ya. Aa. Al onu al Nur. Bir yerine bir şey olsa.
sağlık çok önemli. De.
Sağlık çok önemli Nur.
Bayılsam kurtaracak kimsem kalmadı.
Maskeni tak. Düşersin oraya gitme düşersin ya. Nur canın gitti ya.
Tamam, sakin.
Bak hemen oradan <laughs> enerji içiyor arkadaş. <laughs> Böyle canını seven. Oyun alanının tersine mi gidiyorsun? Yok, doğru gidiyorsun. Aferin be Nur. Başın çaresine bak. Ben ölünce böyle ol, değil mi?
Ya çıkarım oyundan ha, psikolojimi bozma.
Tamam tamam. Üstün ıslanacak ama orada.
Bizim takımı te- sen temsil ediyorsun reis. Hmm. Ne güzel yüzüyorsun be. Oo, dalmalara bak sen. Bu hava yardımı konuşlandı ne demek? Onu bir öğrenemedik. Devam et, devam et. Daha kırmızı bölge etkin değil. Geç.
Dulo dulo yaylalar.
<laughs> Komşu kızını zapt eyle. Nur biraz daha sola gider misin? Kırmızı, hayır sağmış, pardon özür dilerim, sağ. Evet. Ya o kırmızının içinde kalmasan iyi olur. Yani kırmızı bölge daha etkin değil de. Hadi.
He.
Hadi artık geç. Oyun alanına gir artık. Kırmızı bölge etkin. Etkin imiş. Çıktın çıktın, bir şey yok. Kırmızı bölgede değilsin, korkma. Gayeye dikkat et, kafanı vurma. Hı. Dümdüz koşuyorsun. Nur senin otuz tane mermin var gözüküyor bende de. Daha fazla var mı elinde?
Diğerinde de otuz var.
Hadi şuradaki jipe bin de bir gez ya. Bir heyecan yaşat bize.
Eyvah.
<laughs> Eyvah, kim vuruyor kız seni?
Hah, gördüm onu, beni vuranı.
Hızına tükürdüğüm seni. Heh. Hareket et Nur'um sen. İş. Nefes aldım hadi herif ha. <laughs> Ya adamın güneş görmeyen yerinden vurdun ha. Adamı totosundan vurdun. O.
Yine otuz mermi kaldı ha.
Gir gir, orada vardır mermi Nur.
Dur.
Oo, adamda A K kırk yedi varmış.
O mu iyisi?
Ya keleşi ben Counter'da çok severdim. Keleş iyi bir silah. Alexander Kalashnikov tarafından yapılmış bir Rus silahıdır. Oyun alanı daralıyor Nuruş. Terse gidiyorsun Nuruş. Dön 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 dön.
Eyvah. O telefon dondu.
Bak seyirt sen, bırak onu.
Seni var ya.
Seyirt seyirt. Devam et seyirt. Oyun alanı daralıyor. Terse gidiyorsun, sağa dön. Sağa dön. Sağa.
Onu onu öldüreceğim ya.
İyi hadi öldü.
Vallahi tuttuğunu yıkıyor bu kız ha. Hayatım oyun alanı daralıyor. Hadi bırak şunu.
Tamam.
Dön sağa, bas seyirtmeye. Şu jipi al, jipi al. Jipi al iki dakika.
Sen yönlendir beni. O lanet şeyi de ben süremiyorum ya.
Tamam. Tamam. Dümdüz git. Dümdüz gazla. Dümdüz gazla. Dümdüz gazla. Sağa sola sapma. Dümdüz gazla. Dümdüz gazla. Ağaca vurma yani. Ben düz dedim ama sen artık. Heh, aferin. Tamam, oyun alanı içindesin. Panik yok. Sağa doğru gidersen bence daha mantıklı bir hareket. Sağ. Sağ. Oyun alanı içindesin, tamam. Yavaş git. <laughs> Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım full gaz gidiyor ya. Full gaz. Hayatım oyun alanı dışından çıkacaksın. Bak dur gayrı dur. Allah aşkına dur.
Tamam.
Yolun ortasında durduğun bir gelip geçen olacak ya.
Ay oldu bile.
Nereden ateş ettiler sana?
Şu ağacın arkasından bakacağım şimdi.
Aşkım o sarı tüten şey var ya.
Hı?
O sarı tüten şeyin oraya kadar daralıyor işte oyun alanı artık biliyorsun. Drop bilmem bir şey onun adı. Airdrop mu? Bir takipçimiz yazmış. O arkadaşımıza da selamlar olsun. Ne içiyorsun kız orada?
Artık bulduğumu.
Bandaj mı yapıyorsun kendine? Bir tane daha sar, bir tane daha sar.
Onu saramıyorum ya. Onu yapmak için sağlıklıymışım.
yetmiş beşin üstünde. Hmm. Çok yanaşma sen yine mi o yanlara?
O sarı şeyin oraya doğru gideyim madem.
Git de Nur, oraya şimdi millet yattı orada. Geleni avlama peşinde biliyor musun? Uyanık git yani. Bence şu tepenin üstüne bir yere çıksan aslında. Yukarıdan.
Ha, hangi tepe?
O sağ taraftaki o tepeye falan.
Sağ mı sol mu?
Sağa çık istersen ya da sola çık. Sağ taraf bence daha mantıklı. Sağ tarafa çık.
Buradan beni az önce vurdular ama.
Oradan vurmadılar seni. Sen yine dikkatli git. Bak oraya yatanlar olur.
Daha düşman.
Üf. Helal olsun kız. Vallahi helal olsun Nur ha. Artık yat bence oraya bir yere.
Nur harikalar yaratıyorsun ya. Vallahi helal olsun ha. Bayıldı mı o?
Silahım kalmadı.
Hiç mermi kalmadı mı sende?
Hı hı.
İleri devam et.
İlerisi daha aşağı inmem lazım.
Aşağı inme dur. En mantıklısı ne? Şu eve mi baksan acaba? Evde bir şey var mı ki?
Oyun alanı daralıyor.
Tamam tele.
Artık
Tamam bak telaşelenme dur. Eyvah.
bir şey yok ki.
Hiç silahın yok mu senin şimdi?
Hı hı. Hiç yok.
Dur ne yapalım bir man. Devam et bakalım. Heh, eve meve girersin. Vardı belki orada bir şeyler. Orada. Heh, var bir şeyler kız. Devam et. Oo. İçeri gir. Heh. Öteki silah ne Nur? Ha onu al onu al. Ötekini al ötekini. Onu al. Mermisi var mı onun?
Var on tane.
Bir daha ileri git bakayım onun neyin mermisi? Bak yanlış silahı aldın yine. Onda mermi yok şu an.
Dur.
Yolun içine attığın silah var ya.
Alamıyorum ki silahları sırt çantasından.
İşte sırt çantasından almayacaksın. Üzerine git onun. El işareti falan çıktı mı? Aldın.
Var.
Tamam geri dön.
kırk mermi var.
Tamam yeter sana. Sırtına astığında kırk mermi var. Şimdi elindekinde hiç mermi yok değil mi?
Evet.
Tamam işte o zaman alma onu eline.
Aldım şimdi elime bir tane.
Tamam hadi git artık, oyun alanı daralıyor.
Bir dakika.
Vay. Durunca at durunca. Yalnız adam seni gördü sanırım. Evet görmüş.
Kaç. Ben de onu gördüm ileride. O beni öldürecek kesin ya.
Ya bismillah de bir kere öldürecek deme ya. İstersen bir dur. Sende dürbünlü var. Onda dürbünlü bir şey yok sanırım. Mermini de dikkatli kullan.
Gitti, nereye gitti ya?
Sen orada yatan yeşillikli herifi nasıl fark ettin? Kız ne kadar göz açıksın ya. Bak yatıyor orada namussuz bak.
Görmüyorum, nerede?
Ağaca bir kendini saklarsan eğer onlar seni görmesin.
Tam ben de onları göremiyorum.
Ya Nur. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.